Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu video kısa bir video olacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdiden sizlere söyleyeyim. Ee, ufak tefek böyle yükleme etkinliğindeki ödülleri alacağız. Ondan sonra da altı yüz elmasa Elite Pass'i alıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Elite Pass'i almamın sebebini biliyorsunuz zaten. yirmi iki günü var şu anda. Beklemek istemiyorum çünkü en son etkinlik gelmemişti Elite Pass'e. Ben zaten önceden almıştım ama yani en son bayağı bir kişi alamadı Elite Pass'i arkadaşlar etkinliğe gelmediği için. Çünkü etkinliği bekliyorlardı. Ben de o yüzden şüphedeyim yani, geleceğini düşünmüyorum. Direkt Elite Pass'i temizleyeceğim aynı şekilde. Tabii ki videoyu beğenirseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şans çarkı için bir video gelir mi Bile-, bilemem. Yani altı günü var şu an görüyorsunuz. Ben de bir üyelik falan filan çektim zaten. Eğer elmas bulabilirsem, yani kendim de üyelik dışında elmas atarsam şans çarkını yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, altı gün içinde şans çarkı videosu gelirse gelir. Gelmezse aynı şekilde devam edeceğiz. üç gündür video atmıyordum. Ee, sizleri de gerçekten çok özledim ve video atmayı da çok özledim. Umarım ikinci dönem arkadaşlar, biliyorsunuz şu an okulun ikinci dönemi bugünden itibaren başladı. Umarım ikinci dönem hepimiz için daha hayırlı geçer. Daha yüksek notlar alırız hepimiz. Siz de dahil ve ben de dahil. Ee, bunu da dedikten sonra şimdi hemen videoma geçiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar kısa bir video olacak. Buradan paraşütü ve ifadeyi alacağız. üç yüz elmas yükleyince ödül veriyor bize. İfadeyi de göstereyim şöyle sizlere. Bence ifadenin bir gideri var abi. Yani yeni bir ifade ama hoş bir ifade. Önce paraşütü alıyoruz. Bu Maro'nun özel paraşütü. Maro diye bir karakter var biliyorsunuz zaten. Ee, buradan da ifadeyi seri bir şekilde kuşandık. Şöyle ifadeyi gösterelim. Böyle bir ifade arkadaşlar. Bence güzel bir ifade. Ee, şuradan da hemen evet, paraşüte geldik. Paraşüt böyle bir paraşüt arkadaşlar. Gereksiz bir paraşüt ama sonuçta paraşüt yani. Burada da bu ifadeyi görüyorsunuz. Bununla birlikte altmış altı tane ifade oldu bizde. Evet arkadaşlar, direkt altı yüz elmasa Elite Pass'i temizliyoruz. Hiç beklemeden abi yapıştır. Bunun güzel tarafı arkadaşlar, yirmi iki gün boyunca rahatım artık. Yani hiç Elite Pass derdim kalmadı. Rahatça elmas biriktirebilirim üyelik sayesinde. Zaten otuz üç günlük bir üyeliğim var gördünüz. bin altı yüz elmasımız var üyelikte, temiz. Ödüllerimizi hemen temizleyelim. Şöyle seri bir şekilde. Kız karakterin kostümünü de beğendim. Bence güzel. Bunu şimdilik bir saklayalım, alacağız ama. Burada yine birinci haftanın rozetleri var. Zaten daha birinci haftadayız. Bunun sebebini biliyorsunuz arkadaşlar. Elite Pass yani yeni geldi sayılır. İkinci haftaya ama çok bir şey kalmamıştır diye düşünüyorum. Aynen dört saati var arkadaşlar. dört saat sonra ikinci hafta açılacak. Güzel.
Ee, zaten sekiz gün sonra üçüncü hafta ve on beş gün sonra da dördüncü hafta açılacak. İkinci haftayı da kasarım artık. Rozeti böyle ben kasarım zaten. Rozet kasmak zor değil artık biliyorsunuz. Buradan tekrardan S K S desenimizi falan filan. Tabii ki S K S desenim var zaten ama süs olarak yani aldık. Evet, buradan aldığım şeyleri tekrar göstereyim. Böyle bir S K S deseni. Güzel bir desen süs olarak, yani süs olarak durması için bence iyi. Tabii ki Ateş Oranı iki S K S için en iyi desendir. Bir tane böyle bir avatar geldi arkadaşlar. Güzel bir avatar ama ben tabii ki P harfini yani Pervin'in P'sini takacağım. Burada kağıttan kanatlar diye bir bayrak. Ama bizdeki bayrak tabii ki daha iyi. Uuu, vazgeçtim arkadaşlar. Şu an P harfine bu bayrak cidden çok uyumlu gözüküyor. O yüzden P harfine yani Pervin'e harbiden bayağı iyi oldu bence. Yakıştı. Bu bayrağı kullanayım. Burada bir tane yeni bir araba desenimiz geldi böyle. Mavi bir araba deseni. Yani bu mu yoksa bu mu dersen bana ikisi de güzel abi. Bu seferlik mavi aldım arkadaşlar. Mor artık çünkü yani bu mor yeşilli artık yani çok kullandığımız için sarmıyor yani. O yüzden mavi olanı aldım. Mavi beni daha çok çekti şu anda. Burada yine görüyorsunuz fişlerimiz var. Evrensel parçacığımız. Yine kutularımızı aldık. Ve burada bir kız setimiz var. Bu seti de hemen açalım abi temizinden. Evet, şöyle ben tek tek göstereyim arkadaşlar. Saçımız var. Böyle bir e, yüz boyası var. Onu da göstereceğim şu sakalı çıkarıp. E, bu şekilde. Evet arkadaşlar, setimizde böyle bir set görüyorsunuz. Elmasımız şu anda bitti çünkü kısıtlıydı elmasım arkadaşlar. Ben de sadece Elite Pass'i almak istedim. Şans çarkını alsaydım Elite Pass açısından sıkıntı olacaktı benim için. O yüzden direkt Elite'i süpürdük. Şans çarkını her türlü alırız arkadaşlar. Kolay iş. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bence set güzel bir set. Bu eliti ben beğendim. Yani elit kesinlikle kötü falan olduğunu düşünmüyorum. Diğer elitlere göre gayet güzel. Erkek karakteri de güzel, kız karakteri de güzel. Sadece kız karakterdeki bu gözleri gözükmüyor ya. Keşke gözlerini açsalardı. Yani saç böyle bir saçma. Saçı ben beğenmedim ama e, genel olarak kostümü beğendim. Bence güzel bir kostüm. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepsine kalp atacağım. Düşüncenizi cidden merak ediyorum. Ee, dediğim gibi videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Şöyle son ifadeyi tekrardan bir yapayım kız karakterle de. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kısa bir video yapmak istedim çünkü uzun olsun ve sizi tutmak istemiyorum. Kısa video her zaman daha iyidir. Yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum tekrardan. Hoşça kalın ve bay bay.